Aldığım için biliyorum.
Merhaba, merhaba canlarım. Nasılsınız? Bu gece bayramın ikinci günü. Sevgili dostlarım İstanbullardan, Ankara'lardan, İzmir'lerden, her yerlerden geldiler. Evet, sohbet ediyoruz. Hepimiz sizler gibi bekarız. Kocaları attık sokağa. <laughs> Terk ettik onları, oturuyoruz. Tanıştırayım. Emelingom, yirmi beş yıllık dostum. Dileğim, yeni tanıdım ama çok sevdim.
Ben de seni.
Dileğim. Banu Alkan.
Aa.
Banu Alkan'ımız, Afrodit'imiz, Nalan'ımız. Nalan'ımın yüzünü yaklaştıracağım. Çok güzel çünkü. Oya gibi. Hocamız. Siz kimdiniz?
Sabahat.
<laughs> Sabahat'imiz. Öyle sohbet ediyoruz. Evet, normal sohbetimizi edebiliriz. Böyle çekiyorum. Ne konuşuyorduk? Çocukları mı?
Çocukları konuşuyorduk evet ya.
Evet, konuşamıyoruz herhalde.
Evet, çocukları konuşuyoruz.
Özellikle benim çocuklarımı konuşuyorduk.
Çocuklarımızı. <laughs>
Mislina'nın ikinci, benim, benden sonra ikinci anne oldu. <laughs>
Evet, Emel'in bir kızı bir oğlu var. Fakat kızı Emel'den sonra olur mu? Senden önce diyorlar.
Yok ben evin, ablam dedi ki, e, ablam dedi ki sen evin hizmetçisi gibisin.
Sana evin hizmetçisi diyor.
Asıl annesi Mislina. E, Kaan da hep Mislina'nın gözünün içine bakıyor. Sen o evde <laughs> sadece hizmetçisin.
Kaan ve Mislina, bir kız bir oğlu var. Mislina maalesef annesin, annesinden daha annelik yapıyor diyorlar.
Onu, onu konuşuyorduk.
Onu konuşuyorduk, evet.
Hiç alakası yok da nedense aralarında öyle bir şey var. Yani diyalog var.
Diyalog.
Et, yani etkileşim var.
Anaç, anaç ruhlu da ondan.
Evet. Evet, anaç ruhlu.
Anaç ruhlu.
Çok kıskanıyor ama
Evet.
Geldi mi?
bir taraftan da çok seviyor.
Evet, kardeşler genelde çok...
Ondan sonra hem kıskanıyorsun hem seviyorsun. Bu nasıl oluyor diyorum. O da diyor ki insan sevdiğini döver <laughs> diyor.
Ben eşimi kaybettim. Ayrılmadım.
Ha.
Rahmetli oldu.
Olmaz diyorum, böyle bir şey yok.
Şanslılardan.
Ne oldu hocam?
Yani anlatsak mı bilmiyorum ki.
Evet, evet.
Anlatabiliriz.
Ne oldu?
Genellikle hepimiz boşanmışız sadece birkaç kişi haricinde.
Ben de boşandım. Ben, ben, ben de boş.
Bekar, hiç bekar. O bu da boşanmış evet.
Şu hiç evlenmedi, şu beyazlıya biz şöyle uygun,
Bu hiç evlenmemiş. Siftah yok.
Şu.
uygun.
Siftah yok.
<laughs> Yalnız şu.
<laughs>
Bizler boşanmışız. Siftah olmayan.
Evet.
Ben dedim ko- e, kocayı boşadın mı? O dedi ki hayır öldü dedi. Şanslardan dedi. Çok şanslı ölmüş.
He, Allah rahmet eylesin ya.
yirmi yıllık çok güzel bir evlilik yaşadım.
Gene mi?
Maalesef çok erken kaybettim.
Ha.
Ee, ne, ne zaman, ne kadar oldu kaybedeli?
altı yıl bitti.
Nasıl topladın kendini?
Ay Allah. Ha.
Çok zor oldu. Evime bir hırsız girdi.
E.
Ee, birinci yılıydı yanılmıyorsam eşimin vefatının.
Ay Allah.
Hı.
Ha.
Hiçbir yerde resmini tutmuyordum ama e, hastalığı boyunca süre gelen zaman içinde hep videolarını çekmiştim ben onun iyi zamandan en kötü zamanına kadar.
Burada işte Dilara'ların bahçesindeyiz evinin. Kalabalığız. Hı hı. Dilara.
E, hepsini e, yeni aldığım bir laptopa yüklemiştim.
Evet.
Hı hı.
E, S A.
Hastalığı neydi? Lafını kes. Hmm, benim gibi.
Yani sizinkinden çok kötü bir S A'ydı.
Neydi? Akciğer miydi?
Larynx.
Hmm.
Ondan sonra e, o videolar e, böyle zaman zaman hep izliyordum. Zaman zaman hep izliyordum. Çok iyi, çok iyi gelmiyordu. Ondan sonra bir akşam e, dışarıdaydım. Beni çağırdılar. E, hırsız girmiş eve.
Zela yok mu?
Ee,
Laptopu da çalmıştı. Onunla birlikte bütün her şey gitti.
hadi. Allah kahretsin.
Evet.
O. Peki televizyon, ay bir yere öyle bir şey olmuştu, ben hatırlıyorum da ne olur bana o resimlerimi verin, her şey senin olsun diyen biri vardı öyle.
Evet. E, yok, olmadı işte. Her şey gitti.
Onu kale almasın.
Her şey.
Allah kahretsin o hırsızı ya.
Evet. Hırsızla birlikte gitti. Evet.
O kötü.
Hmm, başın sağ olsun ya.
Şimdi bir şey
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Sen niye boşadın kocayı?
Teşekkür ederim.
Ne olacak, erkek milleti işte aldatıyor.
Aldattı. Kimle?
Tamam.
Yakınımla deme, gözünü seveyim.
Yok ya, tanımadığım bir insan. Tanıdım da uzaktan tanıdım. E sonuçta bir bayan yani.
He,
Bayan bayana zarar verdi.
öyledir. Kaç sene oldu
E, sekiz sene dokuz sene oldu yani.
Kadın kadının ayağına sıkıyor her zaman.
ayrılalı?
Yani biz e, ben biz e, Gin, Gin ailesi olarak çok uzun yıllardır,
Bu böyledir yani.
Gin Akademi.
Gin Akademi olarak çok uzun yıllardır e, kadınlarla çalışıyoruz.
Bu arada, bu arada evet, konu gelmişken Gin Akademi. E, lütfen işinizden bahseder misiniz? Burada yani bu önemli. Evet, pa- patroniçemiz Afrodit,
Evet, benim evet
Sözü ona bırakalım.
Afrodit Banu
evet.
Abla.
Alkan, <laughs> Gönül Hanım, kendisi Gönül İnanır.
Teşekkür ederim.
Evet.
Gin Akademilerinin sahibiyim.
E, Gin Akademileri.
Evet.
Evet.
Güzellik okulları, estetisyen yetiştiriyoruz güzellik salonlarına.
Nedir biraz?
Doktorlara estetik eğitimleri veriyor doktorlarımız.
Hı hı.
Hem Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıyız hem de e, özel akademi olarak doktorlara eğitim veriyoruz. Nedir bunlar? İşte botoks eğitimi, dolgu eğitimi, askı eğitimi gibi. E, diğer Milli Eğitim'e bağlı akademimizde de yurt dışından bile öğrenciler geliyor bizi tercih edip.
Hı.
Dünya çapında tanınmış bir okuluz, akademiyiz.
Zaten evet, sizin isminiz duyulmuş bir isim.
Evet, evet.
Lisans dünya çapında da geçerli bir lisans sizinkisi.
Evet, tabii canım. Uluslararası sertifikalarımız geçerli.
Hı. Hı.
Onları denklik alıp uluslararası e, kendi ülkelerinde de denklik alıp e, geçerli hale getirebiliyorlar bizden aldığı sertifikayı.
Yeriniz nerede? Nasıl e, size başvurabiliyorlar?
İstanbul'un her iki yakasında da yerimiz var. Hem Anadolu yakasında hem Avrupa yakasında.
Peki telefon numarası bir şeye ulaşmak isteyenler için?
Tabii, tabii.
Evet.
Gin Akademi olarak Instagram'da sayfamız var.
Gin değil mi?
Gin.
Gümüşhane, İzmir, Niğde.
İzmir Niğde.
Gin Akademi.
Evet.
Evet.
Evet, Gönül İnanır'ın baş harflerinden oluşuyor.
Gönül İnanır. Yani Afrodit'imizin isminin ve soyadının baş harfleri Gönül İnanır'ın.
Evet.
Evet, Gin Akademi.
Evet, Gin Akademi.
Telefon, hangi telefondan ulaşacaklar?
beş yüz otuz iki dört yüz otuz altmış dört otuz bir bir tanesi telefonlarımızdan ulaşabilirler bu numarada.
Evet.
Gin Akademi olarak zaten beş yüz otuz iki dört yüz otuz altmış dört otuz bir.
Telefonu bir daha alabilir miyim? Evet.
Zaten Gin Akademi olarak girdiklerinde Instagram sayfamızda tüm Bilgilerimiz, iletişim bilgilerimiz yazıyor. Facebook sayfamızda var.
Bayanlar var ya uçacak bu şeyde, bayılacaklar yani.
İnşallah.
Evet.
Google'da da var girdikleri zaman.
Evet, her yerde var.
Gin Akademi.
Evet, her yerde var.
Evet.
Evet Banu Alkan'ımız, lütfen hani estetikle ilginiz varsa başka bir yer zaten tavsiye etmiyorum.
Teşekkür ederim.
Nalan Hanım, bu güzelliğinizi kime borçlusunuz?
Nalan Hanım okulumuzun zaten hocası.
Gin Akademi.
Ben e, annemle babama.
Yüzünüzde hiç estetik yok mu?
Hayır.
Hiç.
Hayır yok.
Göreviniz nedir?
Botoks var, dolgu var bir tek dudağımda.
Olsun. Çok güzel maşallah.
Hı hı.
<laughs> Şey, göreviniz neydi sizin?
Eğitmenim ben. Güzellik uzmanlığı, kalıcı makyaj, protez tırnak, ipek kirpik hepsinin eğitimlerini veriyorum.
O harikasınız.
Gin Akademi'de.
Fiyatları telefon şey açıp mı öğrensinler yoksa aç değil mi?
Tabii ki değişiyor çünkü kurlara göre değişiyor.
Ay bana soruyorlar da ben de hiç bilmiyorum. Bana ben ne yayınlasam orası ne kadar, şu ne kadar.
Fiyatlarımız bir de güne, gününe göre de değişiyor.
Evet.
Hani enflasyona göre yılda yıla, yıldan yıla değişiyor.
Evet. Aynen.
E, hangi kuru alacaklarına da bağlı.
Evet.
Ona göre fiyat veriyoruz zaten.
Yani evet sevgili izleyicilerim, takipçilerim, yani lütfen bana sormayın.
Ama tabii e, Dilara'dan dolayı gelenlere indirim yapacaksın herhalde.
Hepinizin telefonunu veriyor. Aynen.
<laughs>
Dilarasyon diye gittiğiniz zaman yüzde kaç indirim vereceğim?
on.
Yüzde on.
Evet, hiç
Evet. <laughs>
Evet, hiç yapmadı.
yapmadığımız bir şey. Hiç yaparız.
Ha, benim için yaparsın. Üç yukarı söylersin.
Yok, bizim fiyatlarımız telefonda sabit zaten.
<laughs> Şaka şaka. Ha,
Telefondan fiyat alabilirler. Tabii ki dilarasyon diye geldiklerinde yüzde on indirim ekstra vereceğiz.
tamam.
Söz.
Harikasın, harikasınız. Hocam siz. Yani siz duyduğum kadarıyla Gin'in en eski hocasısınız.
Evet, evet, evet.
Kaç yıldır?
Ee, on sekiz yıldır Gönül Hanım'la çalışıyorum.
Ey maşallah.
Evet.
Evet. Sizin de işiniz?
Güzellik uzmanlığı hocasıyım ben. Yani e, komple e, artık e, yeni jenerasyona devrettim bazı derslerimi.
Hmm, öğrettiniz öğrencinize.
Evet, evet, evet.
Hocam ya benim yüzümde neremi ne yaptırayım?
<clears throat>
<laughs> Lütfen ya neremi ne yaptırsam?
Çok güzelsiniz. Hiçbir şey yaptırmayın.
Ya yalan söylüyorsun ya.
Tabii yalan
Yok.
<laughs>
söylüyorum. <laughs> Ne?
Ya, ya gerçekten bir bak şöyle yakından dur bak şöyle bakayım.
Şimdi, şimdi,
Ha, şimdi mesela neremi ne yaptırsam?
şimdi bakın, e, bizde meslek deformasyonu denilen bir şey var.
Ha, ha.
E, ben sizi ilk gördüğüm andan itibaren sizinle konuşurken e, hangi bölgeye botoks yapılması, hangi bölgeye dolgu yapılması, <laughs> cilt bakımında e, neleri uygulamamız gerektiği, zayıflamalarda hangi cihazları uygulamamız gerektiğini vesaireyi görüyorum.
Hı, hı. Zayıflamaya geçelim. Yüzümden bahsediyorum.
Peki onu geçelim.
<laughs> Şimdi siz hiçbiriniz ekmek yemediniz şu sofrada. Ben orada iki tane kızarttım yedim.
Evet, evet.
O yüzden zayıflamaya geçelim. Yüzümle ilgili konuşsak.
Şimdi mesela e, bizim e, son zamanlarda çok popüler olan, Gönül Hanım beni doğrulasın, oyuncu botoksu var. E, evet, e, tüm mimikleri hanımlar oynatabiliyorlar.
Ha, evet.
On, e, ancak e, çok fresh bir görünüm elde ediyorlar.
Evet, kırışmayı önlüyor ama hareket
Hmm.
Kırışmayı önlüyor. Evet, e, kırış yani
edebiliyorsunuz.
Ünlülerde yaptıklarınız var mı?
Aynen öyle.
var var var
Var var,
Evet.
var var
olmaz mı?
Ha, iyi.
var.
İsim verebileceklerimiz de var, veremediklerimiz de var.
E, var, evet.
Hı hı.
Mesela e, bir tık e, Çekik göz, e, Fransız askısı yapabiliriz size.
Bana.
Evet.
Badem göz.
Badem göz. Evet, tabii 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 olur.
Olur mu bana badem göz? Ya.
Olabilir. E,
Ben dudağımın üst dudağımı şöyle, üst dudağımı şöyle, şuradan şöyle.
üst ve alta biraz yapabiliriz.
Şöyle yaptırmak istiyorum.
Çeneye biraz dolgu yapabiliriz.
Ha.
E, yani ufak tefek.
Ama çok gerekmiyor.
Botoksla kaşlar kaldırılabilir.
Evet, evet.
Kaşlarımı iple kaldırmışlardık yıllar önce de. <laughs> Şöyle şurada ameliyat izleri de var. Hatta burnumu yaptırırken bak ay bütün ay foyalarım çıktı ortaya. İşte o zaman buradan böyle ameliyat izleri de var. Kaldırmıştı da düştü ama. Bak çok
Ne düştü?
Ne kadar zaman önce yaptırdınız siz badem gö- badem gözü?
yirmi yaşındaydım. Badem göz değil. Kaşımı şöyle kaldırtmıştım. Küçük Emrah diyorlardı bana.
Neyle?
Ne bileyim o zaman böyle.
O zaman ne vardı?
<laughs> Kız niye gülüyor? <laughs> Vallahi bak.
Botoks var mıydı o zamanlar? Ne vardı?
Ne vardı o zaman Gönül Hanım?
Iplik ve
Yani e,
doksan bir senesinde hem burnumu yaptı. Baki çok neşeliydi doktorum.
Anladım, anladım, anladım.
Hem de buradan.
O zaman saç dibinden e, Ebru Gündeş'in de yaptığı e, saç dibinden kaşları çekme vardı.
He. Heh.
Evet, bir nevi askıydı.
Heh. Evet. Ama düştü.
E, da, daha iptidai bir yöntemdi ama hiçbir yöntem zaten çok uzun zaman kalmıyor.
Hmm, anladım.
Evet.
buna ameliyat dahil.
Evet, ameliyat dahil.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Evet.
E olsun. Boş ver. Gene güzelim.
iki üç senede bir yaptırmak gerekiyor işte.
Abi koskoca dikiş izleri var. Bir burada bir burada ya.
Evet evet, o zaman farklıydı.
Ah.
Doğru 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 doğru.
Yani yirmi sene yirmi beş sene önceden <laughs> bahsediyor.
Evet, o zamanlar şey e, çok daha farklıydı.
Evet.
Daha zordu.
Hı.
E, daha iptidai şekilde yapılıyordu. Ancak şu anda yapılan
Benim bir tane kız arkadaşım var hocam. Estetik meraklısı. Yüzünde böyle hafif sarkmalar var şöyle şeyinde. Bir de delik delik. Durmadan dikiş <laughs> attırıyor, gerdiriyor, bir şey yapıyor gene düşüyor. Bir şey yapıyor gene düşüyor ya onunki. Olmuyor.
hala yeni mi?
Tutmuyor onunki.
Çok işlem gören cilt e, kalitesini düşürüyor diyorlar.
Evet İstanbul'da tutmuyor onun. Bilmem kaç dikiş attılar yüzünün çevresine şöyle.
Doğru mu?
Hiçbir şekilde tutmadı.
Yani şu, şu anda bunu bunun için bir şey söylemek çok zor.
Ama ne yapıyor şimdi biliyor musun?
Ne yapıldığını bilmek lazım.
Gönül Hanım. Bilmiyoruz yani.
Ee, örümcek diyor, bir şey bir şey diyor da.
Ne yapıldığını... Ha, örümcek, örümcek askısı zaten askı değil.
Ha.
Heh, onu askı olarak düşünmeyin. Çünkü o kolajen salgılıyor cildin altına. Ama Fransız askısı yüzü geriyor.
Ha.
Fakat bunu örümcek askısı, örümcek ağı askısı diye yaydılar.
Ha.
Askı olarak zannediyor herkes. Ama o askı değil.
Hmm.
Yanıltıcı bir şey.
Nesrin lafım burada sana ha. Seyredersen öğren, o örümcek örümcek değil, Fransız askısı yaptıracağım.
Yok, askı değil o.
Örümcek adı geçiyorsa zaten evet.
Fransız askısı.
Bir şey soracağım mesela.
Ha.
Diyorlar ki bir doktora gittim. E, bana dedi ki cildine botoks yaptıysa kalitesi düşürür.
Neyi
Ne olur?
Erkenden botoks yapsanız kalite düşer.
düşürür?
Cilt kalitesi.
Hı. Bence o doktor botoks yapmayı bilmiyor.
Doktorumuz, profesör doktor öyle söylese. Yani erken yapmak doğru olmadığını, e, erken müdahale etmek doğru olmadığını.
Ben yirmi yaşında herkese tavsiye ediyorum.
Ay, belli bir yaşı var değil mi onun da?
Yok, bence bence ergenliği geçmiş yetişkin olan herkes yaptırabilir.
Yok, hayır, yaşı yok.
Yaptırıp.
Yaptırmalılar diye ben özellikle herkese tavsiye ediyorum. Çünkü
Ya benim ne dikkatimi çekiyor biliyor musunuz Afrodit Hanım? Afrodit'im. Yani duyarlarsa ne olur kızmasınlar bana. Hani bu erkekten dönenler var ya, bizden güzeller nasıl oluyorlar ya? Ya biz olamıyoruz o kadar.
Gerçi dişi gibi görünüyorlar.
Nasıl oluyorlar bu kadar güzel?
kadından ne beklediklerini çok iyi biliyorlar. Erkeklerin kadından ne beklediğini diyelim.
Ama hayır bir yüz.
Yüzü yüzü de öyle.
Nasıl?
Yani konuşmadığı sürece sıkıntı yok.
Evet, erkekler zaten kadınlar niye makyaj yapıyor derler ya hani erkeklere, erkekler de yalan söylüyor kadınlara. Ee, evet, onlar biliyorlar.
Hmm. Çok güzel olur.
Çok güzel oluyor.
Ama nereye gidiyor?
Güzelleşmeyi biliyorlar.
Ne yaptırıyor? Bir erkek bir o kadar güzel bir kadın nasıl olabilir ya?
Yani kadınlar kendilerine bakmıyorlar.
Yani.
Kadınlıklarından o kadar eminler ki kendilerini ispat etme ihtiyacı duymuyorlar ama erkekler kadın oldukları olabilmek için, kendilerini ispat edebilmek için çok fazla öne çıkartıyorlar estetikle kendilerini ve güzelleşiyorlar.
Hay bakan da o kadar güzel olmuyor ki.
Halbuki kadınlarımız bunu yapsa birçok erkek belki de başka bir şeye ihtiyaç duymayacak.
Aslında. Aslında doğru söylüyorsun ha.
Ondan mı aldatıldım?
He?
Ondan mı aldatıldım?
Erkekler güzelliği seviyorlar.
Bakımsız olduğumdan mı acaba? <laughs> Yani aldatma nedeni belki odur yani, bilemezsin.
Sen mi bakımsızsın?
Ev, ev, ev hali ayrı.
Güzelliği seviyorlar. Erkekler güzelliği seviyorlar.
Ev hali farklı.
Nalan sen boşandın mı?
Dışarı hali farklı.
Evet.
Sen de mi? Abo.
Seni aldattı mı?
Hayır.
Ya, yok.
Ay ne şanslı.
O konuşmak istemiyor belli oldu yüzünden. Gönül Hanım siz?
Ben de ayrıldım ama aldatılma değil benimki.
Sıkıldır attım boş ver.
Yok yok, iş, işle alakalı biz anlaşamadık.
<laughs> Şaka yapıyorum.
İş ortamında aynı işte çalışıyorduk.
Hmm. Tabii çok özel, tabii çok özel olduğu için en çok da cevap vermek zorunda.
Ee, arada böyle tartışmalar evliliği bitirdi.
Hı hı.
Maddi sebepler girince kadınla erkek arasında bitiyor. Bizimki asla ayrılık değil.
Dile'ye de soralım. Neden evlenmedin?
Evet. Dilek, yaşın kaç?
Aa. <laughs> Çok kötü bir şey soru, bir soruyla başladı.
Yaşın kaç Dilek?
otuz dokuz.
otuz dokuz. Niye evlenmedin kızım sen?
Ee, şimdi nasıl bir cevap vereyim?
Akıllıydım.
Ee, şey, hani derler hani standart klasik bir laf vardır. Hani adam gibi adam vardı ben mi almadım falan filan.
Hı.
Ee, yani birçok toplumda birçok er, hani biraz önce bazı örnekler verdik ya hani e, erkeklerin birçok şey beklediği ama bayanlar da beklediği şeyler var.
Hı.
Erkeklerin de birçok erkeklik görevleri şu anlamda unuttular. Evi hani e, kadın erkek eşitliği kavramını biraz biz karıştırdık herhalde.
Hı.
Erkekler e, evin içinde erkek olması
Aferin.
Çok doğru konuş.
gerektiklerini, e, kadına
Doğru.
Hı.
bakmalarının, kolunun altını korumanın, e, ama raconluk demiyorum bakın bu dediğim çok yanlış
Hı.
Aynen.
anlaşılmasın.
Yok yok, anladım ben.
Hı.
Ha, raconluk anlamında demiyorum.
Çok güzel anlatın.
Hı.
E, kolunun altına alması gerektiğini, e, işte bir sıkıntısı olduğunda bir eşi bir sıkıntı yaşadı ben buradayım bak deyip kendini hissettirdiğini unuttu erkekler.
Hı.
Erkekler daha çok bu eşitlik muhabbetini bahane ederek kadınlar tam tersi evin birçok yükünü omzuna aldılar.
Hı.
E, ve Şu an karışık, bu erkeklerin çoğunun işine de geliyor bence toplumda.
Karıştı yani. Evdeki kadın erkek karıştı diyorsun.
Çünkü sorumluluk almak istemiyorlar hani.
Hmm. Hmm.
E, o çok e, etkili. Tabii şey var, bir de onur kavramı çok önemli. Ben hep şunu dua ettim. Allah'ım ne olur merhametli, vicdanlı bir insan olsun diye çok dua ettim. Bunun yanında da e, onurlu ahlak, ama ahlakı da şu yine kadın üzerine yükleyen değil, kendi gözünü, kendi ruhunu bunu uygulayan bir adam olması gerekir toplumda.
Amin. Hmm.
Biz hala çok mu işte bu kadar detaycı düşünüyor mu ya? O yüzden kaldım ben evde.
Aynen sen kızım.
Ağlama.
Sen var ya üzümün sapı sapın çöpü çöpün bilmem nesi kın.
Yo bakın tiptir bak.
Sana bulamayacağız biz.
Hayır tiptir bilmem ne, bunlar boş iş. Yani özü güzel olacak adamın.
Aynen.
E,
Her şeysinden de özü
Aynen.
biliyorum biliyorum
Doğru
güzel olacak.
biliyorum biliyorum.
söylüyor.
Hani o yüzden ana.
Ah ne oldu, yandın mı?
Yok yok bir şey yok.
Aman aman canım arkadaşım. <gasps> Emelingom benim.
Üstüme geldi.
Emelingom benim her şeyim. O benim aşkım. Ona sormuyorum bu sorudan sıkıldım diye <laughs> derekten diye. Öyle. Evet. Herkesin, her kadının gördüğünüz gibi bir hikayesi var. Kocaları niye boşuyorlar? Niye işte böyle? Bence en güzeli boşuyorlar. Ben bence herkes boşasın. Hepinize söylüyorum. Hepiniz boşanın bakın.
Hayır, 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 hayır.
Niye? Ama senin boşanmadığın için öyle hayır diyorsun.
Yok. Hayır, hayır. Ee, şey rahmetli olan kişi benim ikinci eşimdi. Bakın ben e, evliliği ve birlikteliği çok savunuyorum.
He. Evet.
E, evliliğin evliliğin çok güzel bir müessese olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle olması gerekir. Kesinlikle.
Eğer anlaşabiliyorsanız, hani davul e, yılda bir kere çalarmış ya dengi dengine diye. Eğer o denginizi yakalarsanız evliliğin çok güzel gideceğine inanıyorum.
Hı.
Saygı.
E, saygıyla, sevgiyle gideceğine
Saygı.
Ama onlar hocam eskide kaldı.
a- inanıyorum.
Bu çağda yok.
Bakın ha, yo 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 hayır, inanmıyorum ben. Ben çevremde e, öğrencilerimizden de gençlerden de e,
Hı.
Benim çakmak pembeydi, lütfen onu bulun.
biraz daha ileri yaşta, olgun yaştaki hanımlardan da çok güzel evlilikler görüyorum.
Çakmağımı istiyorum.
Hı.
Ancak e, son dönemde, son yıllarda evliliklerin e,
Hı.
neden bittiğini sorarsanız bana, sosyal medyanın çok aktif olarak kullanıldığını ve kadınların aslında hemcinslerinin ayaklarına sıktığını görüyorum.
Hı. Evet. Evet. Bir de bir şey söyleyeyim hocam.
Ee,
Katılıyor musunuz bana? Bekar erkek değil de evli erkek daha çekici geliyor kadınlara.
ona katılmıyorum. Ee, e, <laughs> ona, ona katıl bakın buna katılamıyorum.
Ama hocam siz de benim hiçbir dediğime katılmıyorsunuz ya. Rezil oldum YouTube'umda. YouTube'umda rezil oldum.
<clears throat> Gönül Hanım'la bir e, Gönül Hanım'a da söyledim.
<laughs>
Gönül Hanım lütfen bir kitap yazın dedim.
He.
Ben e, çok başladım ama bitiremedim daha, getiremedim gerisini.
Olur inşallah.
E, evet. E, para artık çok önemli bir emtia haline gelmiş insanların hayatında. Özellikle e, kadınların, genç hanımların hayatında diyeyim, kadınların hayatında diyeyim.
Hı hı. Evet.
Ya erkekler için de öyle ama. Erkekler için için de öyle.
Erkekler için de öyle. Evet, evet, evet.
Erkekler de artık paralı kadın arıyor.
Aynen öyle.
Yani yani çok evet.
Aynen öyle.
Evet.
Evet, evet.
Erkekler için de artık öyle.
Evet.
Artık bak erkek de hani bizim eski hani babalarımız çalışırız.
Şirket anlaşması yapmaya çalışıyorlar yani.
Hani biz em, hani emekçi baba kavramlarımız gittikçe azaldı o kavramda da gerçekten yani.
Aynen.
E, yani ik- evvelsi gün bir arkadaşım yazdı bana. Bu e, kırk yaşlarında Genç, başarılı bir adam ondan sonra ne kadar benim çok can dostlarımdan bir tanesi ne kadar güzel eğleniyorsunuz dedi.
Hmm.
Keşke e, ben de dedim ki hani hadi sen, sen de eğlen neden hala bekarsın gibilerinden. Keşke sizler gibi biri olsa dedi.
Hmm.
Yani e, erkeklerin de aslında sorunu bu.
E peki niye biz birbirimizi bulamıyoruz?
Gerçek sorunlarına
Madem hani öyle düşünenlerle bizim...
davul vurmuyor e, senede bir dengi dengine diye diyelim.
<laughs>
E, yok e, ben evlilikleri kadınların bitirdiğine inanıyorum. Yani e, kadınların tekrar söylüyorum kad-
Şimdi şöyle düşündüm, doğru söylüyor.
kadınların ayağına sıktığına inanıyorum.
Ben bitirdim. Hmm.
E, inanın bize biz Gin ailesi olarak e, çok fazla hikaye dinliyoruz.
Hmm.
Çok.
E, çok dinliyoruz.
Hmm. Evet, hep kadınlarla işiniz olduğu için evet.
Çok dinliyoruz. Evet.
Binlerce.
Evet.
Ee, ve her geçen gün, her geçen gün ilişkilerin, bakın evliliklerin demiyorum, ilişkilerin yozlaştığına şahit oluyorum.
Hmm.
Oluyoruz.
Hmm.
Ee, inanılmaz hikayeler dinliyoruz. Yani şiddet hikayelerinden e,
Şaşıracağımız hikayeler.
Hadi ya.
şaşıracağımız hikayelere kadar hikayeler dinliyoruz. Yani e, hocam diyor, e, kocam beni aldatıyor, aldatıyor ama gaylerle aldatıyormuş. Bunu bir kan testinde AIDS olduğunda öğrendim diyor.
Ey eyvah.
Ya, yani biz de şok oluyoruz. Onun için bırakalım
Peki ne yapması gerekiyor kadının?
toz duman bir dağılsın yani.
O kadının sence ne yapması gerekiyor hocam? O gay ile karısını aldatıyor. Ne yap?
O yapması gerekeni yapmış, boşanmış.
He.
Ondan sonra e, işte e, boşandıktan sonra e, uzun bir müddet beklemiş.
Hmm.
E, testlerini sürekli yaptırmış vesaire vesaire. Şu anda ne yaşıyor? Şu anda bir travma yaşıyor. Yani kimse evlenemeyeceğini düşünmüyorum.
Yaşar. Bir daha da evlenemez yani gibi.
Yani bizim e, kursumuzda iyileşti.
Hmm. Hmm.
Ondan sonra çok iyi geldi. Hepimiz ona çok iyi geldik.
Sizin kursunuz da ayrıyetten terapi gibi de galiba.
Aynen öyle.
Evet, evet. Biz aynı zamanda rehberlik yapıyoruz öğrencilerimize.
Değil mi? Hı, hı.
Evet, evet.
Anladım. Çok güzel. Hocam çok teşekkür ediyorum. Hocam ama hepsi de canlarım, ciğerlerim.
Biz sana teşekkür ederiz Dilara.
Biz
Ay aşk olsun.
Bu geceyi bize
teşekkür ederiz.
<laughs>
yaşattığın için.
Misafirperverliğiniz için.
Teşekkür ederim her zaman.
Her şey o kadar güzel ki.
Her zaman çok sağ olun.
Gerçekten.
Ay birazdan göbek atacağız mı?
İnşallah.
Tamam. Evet şimdi şöyle kendi güzel suratımı çevireyim. <laughs> Evet arkadaşlar çok güzel. Bence sonuna kadar izlemişsinizdir inşallah. Çok güzel şeyler öğren öğrendiğinize inanıyorum. Ee, kültürlü hanımefendilerden ee, çok hayatlar, çok tecrübeler dinlemişler işleri gereği. Yani her şey sizin iyiliğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar iyi bayramlar.